Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Redball 4 oynuyoruz. Ben mağaralardayım. 61. bölüm. Hemen başlıyorum 61'e. Oh, Redball 4 arkadaşımla öpüşürken o mağaraya düşmüş. Sonra Redball 4'te atlamış. Burada yeni bir şey açılıyor. Her yerde yeni bir kare açılıyor. İlk yerde bu kare. İkili kare var. Sonra ninja var. İki kere. Kare sonra lazerli var. İki kere lazerden zıplamanız gerekiyor. Sonrası da bu. Şey. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Çok like gelsin. İyice.
Uzmanından sıcak çikolata lezzeti. Nestle lezzeti adında.
2000 like'larda, 4000 like'larda verirseniz en severim. Çok fazla severim. Burada diken vardı. Easy buralar bizim için. Nasıl? Bir tane daha yıldız var. Hemen hızlıca aldık. Bu oyunu seviyorsanız bir dahaki bölümde baştan çekmeye başlarım. Ama bu çektiğim kusurları çekmem. Çekili zaten. Bu videoyu seviyorsunuz. Seviyorsanız çok like. Ne kadar like, ne kadar video. Yerimde varsa sen yüklerim sizin için çekerim. Çok mutlu oluyorsunuzdur. Abimiz her gün size video çekiyor. Mutlu oluyorsunuzdur ben video çekince. Uy. Orada çok hızlı olmanız lazım. Çünkü Allah patiğiymiş.
Heh. Ay, o kısmı hatırladım. Onları almayın sakın. Sakın zıplamayın. Allah. Unuttum var ya orada ne yapacağını. Bu video kısa olacak gibi. Ben çünkü canlarımız daralıyor. Abi ben sağa gitmiyorum. Adam sağa gitti. Sağa gitti. Şu oyunun gıcıklıklarından. Tabii. Abi yine öyle oldu. Sinirden patlayacağım. Full canımla. Ve full canımla geldim bakacağım. Patlıyor, patlıyor. Eyvah, o yüzden öyle yapmak imkansız arkadaşlar. Hiç kimse öyle denemesin. Kaç. Kıl payı yaptık. Bir saniye daha da geç olsaydı birazcık pıtırdatılacaktı. Ben bir tane sözüm var. Ne kadar like o kadar video. Abi. Hayır. Aman Allah Allah. Geçiliyor burası ya. Ve arkadaşlar bu bölüm. Yes.
Bir sonraki bölümde sinir olabilir. Sinir edici olabilir. Dırırı dırırı dırırı. Elimde su şimdi. Patlayacak patlayacak. Şimdi gidiyor. Red Ball'ı seviyor musunuz? Yorumlara bekliyorum. Ben çok mutlu olduğum bir gün vardı. Brawl Stars videosunda çok like gelmiş. O yüzden beni çok mutlu ediyorsunuz. Çok like mutlu oluyorum. Ne kadar çok like o kadar mutluluk oluyor benim için. O anahtarı aldım. Bu oyunda bulmacalar falan vardı.
Çiçek Sepeti Ekstra'yla yılbaşı hediyelerin kişiye özel. Zevkine ve hediyenin sahibine göre kişiselleştirebileceğin çeşitlerle dolu yılbaşı hediye seçenekleri Çiçek Sepeti Ekstra'da.
Ya ben ne kadar çok oyun oynuyorum. İnterneti hep açık unutuyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bileyim. Allah. Baştan başlayacağız. Hem de canımızı yenilemiş oluruz. Allah! Çıldırıyorum. Geliyor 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 geliyor. Çok hızlı geldi. Ya. Şeye bak ya. Gidiyor diye geldi.
Gidelim. Brawl Stars'ta çok oynamamı istemişsiniz. Ben Edgar'la da çok oynamaya yarışmışım. O yüzden 500 kupa aldım. Ben normalde karakterimle az kupada olurum. Abi ya nasıl oluyor? Demek.